Arkadaşlar, Cille çizgi filminde birbirine benzeyen iki tane karakter var. Ama bu karakterlerden birisi Cille değil. Cille'deki on iki efsanevi yaratıktan biri olan Dessas'ı hepimiz biliyoruzdur. Bir göstereyim.
Dessas! Ortaya çık!
Bilmeyenler için böyle tek boynuzlu tavşan. Ve bu Dessas'a benzeyen bir tane yaratık gördük. Ney mi? Hadi gelin bakalım. Evet. Cille'deki bir tane yaratık. on iki efsane yaratık normal bir Cille değil. Bildiğimiz bir yaratık canavar gibi. Dessas gibi koşuyor. Hemen göstereyim. Evet. Yani bu yaratık bildiğimiz Dessas gibi koşuyor. Ve belki Dessas'ın amcasının oğludur. <laughs> Öyle bir, <laughs> öyle bir şey varsa. Ya da ne bileyim Dessas'ın dayısının oğlu da olabilir, bilmiyoruz. Neyse. Daha fazla böyle eğlenceli bilgi için like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.